Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir Şubat Cumartesi iki bin yirmi beş. Evet, balık burçlarına bir yıldızname açılımı yapacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra da tarot açılımı yapacağım. Şöyle bir tane kehanet destesinden seçtim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız sağ olun, teşekkür ediyorum, iyiyim. Şimdi arkadaşlar her videoda söylüyorum, tekrara düşmüş oluyorum ama belki denk gelmemişsiniz, belki kanalımı ilk defa görüyorsunuz. O yüzden açıklamak zorundayım. Yıldızname kitabımın ortaya bırakamıyorum. Neden ortaya bırakamıyorum? Sosyal mecrada e, yazar ismi, kitabevi ismi reklama giriyorum. O da bir cezai işlem getiriyormuş arkadaşlar. O sebepten hatta bir tane şurada gördüğünüz gibi etiket de yapıştırdım ama ortaya bırakamıyorum. Neyse balık burcu arkadaşlarım. Şimdi bir yıldızname açılımınızı yapayım ben sizin. Ondan sonra da devam ederiz. Evet. Sana böyle isnat edilen bir laftan, sözden, kısacası böyle hani toparlayayım, açıkça söyleyeyim. Bir iftiradan kurtulacaksın. Sen doğrusu böyle hidayete erişeceksin. Seni böyle hoşnut edecek, rahatlatacak, seven bir birlikteliğinde olacak. Evet, gezmekten hoşlanıyorsun ama kendini bir şeye, bir konuya böyle tamamen de veremiyorsun. Şöyle söyleyeyim, böyle konsantrasyonla alakalı tabii bu da. E, elindeki böyle imkanları gerçekleştirmekten alıkoyacak unsurlara karşı da dikkatli olmalısın. Buna biraz dikkat et. Böyle küçük şeylere mi yoksa böyle daha önemli şeylere mi ilgi göstermen konusunda böyle o an içinde bulunduğun çevreye ve ruhi durumlarına bağlı bu ilgi şeyin, işin. Ayırdımını bazen yapamayabiliyorsun. Çabuk sıkılabiliyorsun. Zihnin devamlı meşgul. Ee, herhangi bir insandan, normal bir insandan daha fazla uykuya ve temiz havaya, havaya da ihtiyacın var. Evet, kendi kendini çok inceliyorsun. Bazen gerçeklerden kaçma eğilimin de var. Paranın değerini biliyorsun. Ee, her daim böyle en önde, en iyi yerde olmak istiyorsun. Sen böyle asla <coughs> pardon, eve kapanıp böyle toplumdan ayrılacak bir karakterde değilsin. Sana yapılacak en büyük kötülük arkadaş, sana engel olmaktır. Esasında sen de kimseyi dinleyecek bir insan değilsin. En iyi yol senin bildiğin yol çünkü. Bunun farkındasın. Bir kale gibisin daha doğrusu.
E, dostluk konusunda. Kaleye girmek nasıl böyle meşakkatliyse seninle dost olmak da emek ve sabır gerektiriyor. Güçlü ve evcil içgüdülerin var. Her türlü böyle aile toplantılarına, yıl dönümlerine bayılıyorsun, hoşlanıyorsun. Evliliğe çok önem veriyorsun. Evlilikte başarılı olmak için eşinle birlikte evliliğe anlam vermeye çalışmalısınız. İkiniz de şefkat hislerinizi ruhunuzdan saklamaya gayret göstermelisiniz. Ruhunuzda saklamaya gayret göstermelisiniz. Yanlış e, eklem yaptım orada arkadaşlar. Doymak bilmeyen ihtiraslarında var. Bilgiyi de zenginliği de sana kazandırdıkları güçle değerlendiriyorsun. Yüksek mevkilerden de arkadaş ediniyorsun balık burcu arkadaşım. Evet, şimdi yıldıznamenizi kaldıralım arkadaşlar. Bir tarot açılımı yapacağım size. Evet balık burcu arkadaşlarım, öncelikle isterseniz şu kehanet destenize bir bakalım. Birer tane seçiyorum her şeyde, videoda. Sahibi olduğunuz alanınız başka insanlara gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diye bir mesajınız geldi. Şimdi tarot açılımınıza bir bakalım bakalım onlar ne anlatacak size. Artık kartlar beni nereye götürürse öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bazen kartlar da bizi bir yolculuğa çıkartıyor. Hani bazen ilişki açılımı yapayım diyorum ama bir bakıyorum normal güncel hayattan gidiyor. Evet, bakalım neler anlatacak kartlarınız. Bu arada tarihi de gördünüz değil mi arkadaşlar? Hapşuracağım. Videoyu da bölmek istemiyorum ama neyse, geçirdik. Yine üşüttüm ben. Biraz sıcak soğuk çok yapıyorum anlaşılan. Evet. Bakalım kartlarınız neler anlatacak size. Biraz da bir şeyler çıktı arkadaşlar. Esasında böyle kendini yenileme. Burada öyle bir kart çıktı. İşine gücüne konsantre olma zamanın. Gerçeğinde pek çok işinde böyle kendiliğinden düzene girecek. Tasalandığın gibi olmayacak. Evet, çok tasalı çıktın burada arkadaşım. Bakın, değnek beşlisi, şeytan, kupa beşlisi. Evet. Esasında böyle takdir edilecek kadar da Çalışkansın. Ancak böyle kendini çok fazla paralıyorsun. Biraz kaygıya dikkat etmen gerekiyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü kaygıyı? Gördünüz mü? Ona biraz dikkat etmen gerekiyor. Sana stres ve yorgunluk getirmesin. Esasında böyle olayları akışına bırak. Sen onları bırakınca mucize bir şekilde her şey yoluna girecek. Zor sandığın işlerin üstesinden de böyle kolaylıkla geleceksin. Sadece böyle inişli çıkışlı durumlardan korunmaya bak. Psikolojini sağlam tut. Sağlam tutman gerekiyor. Evet, aile içinde de bir konuda karar vermeniz gerekecek. Bir değişim gözüküyor ama burada arkadaşlar bakın çok başlılık söz konusu, gördünüz mü? Zaten karta görünce anlıyorsunuz yani. Bir çok başlılık var. Esasında iyi bir değişim. Beraber çözümleyeceksiniz ama e, biraz onu o düzene getirene kadar biraz uğraşmanız da gerekecek. Özellikle sizin uğraşmanız gerekecek gibi gözüküyor burada. Çünkü üst tarafta da kara kara düşünen siz gibi görünüyorsunuz ama e, arada şeytan var yani, yapacak bir şey yok. Ama düzene gelecek, onu da söyleyeyim. Gerçekte aslında gördünüz mü arkadaşlar? Çok şanslısın esasında. Ama bunun farkında değilsin. İdeallerin, hayallerin için harekete geçebilirsin. Yani burada bir engel yok. Orada kupalar çıkmış yani. Bir sürü kupalar çıkmış. İdeallerini, hayallerini şey yapan, tasvir eden. Evet, böyle senin için çok önemli de bir insan var. Bu insan sana çok büyük destek olacak. Sen de ona her zaman destek oluyorsun ama bu kez sen yardım alacaksın bu kişiden. Evet, dileğinde, dualarında kabul olacak. Sıkıntılarından da kurtulacaksın. Çalışmalarının karşılığını da alacaksın. Semeresini alacaksın. Başarı var. Başarılı bir konuşma olabilir. Bir ödül olabilir. Ekonomik ve mali bir başarı da olabilir arkadaşlar. Bakın kupayı gördünüz mü? Kaç tane kupa var burada? Bir başarın var. Size bir yanlış yapan biri arkadaşlar, gördünüz mü şeytanı? Sizin böyle hiçbir şey yapmanıza, yapmamanıza rağmen, yani bir uyarı vermemenize rağmen yanlış yapan kişi hatasını anlayacak. Sen kılını bile kıpırtmayacak, kıpırdatmayacaksın açıkçası. İlahi adalet yerini bulacak diyeyim burada. Evet, bir misafiriniz de olabilir. Beklemediğiniz bir misafir.
Onu da söyleyeyim. Bir kişi var. Bu kişiyi neredeyse unutmuşsunuz. Ama bu kişi sizi hiç unutmamış. Bir görüşme yapacaksınız bu insanla da. Evet, doğru davrandığını bildiğin hiçbir konuda geri adım atmayacaksın. Evet. Şöyle bir iki kart daha seçelim arkadaşlar. Seriyi tamamlayalım daha doğrusu. Bir iki kart diyorum, sonra seriyi tamamlıyorum. Şöyle bakalım neler çıkacak diğer kartlarınızdan. Bu yer ayarlayamıyorum ben, niye bilmiyorum. Bu yer ayarlamada sıkıntım var. Hep kameranın şeyinden kaynaklanıyor. Evet. Neyse. Hepsini görebiliyorum ben. Benim görmem önemli zaten. Onları birbirine bağlamam önemli. Evet. Bu önümüzdeki ay senin için çok verimli olacak diyeyim. Çünkü tılsımlar çıktı, aslar çıktı. Üç tane tılsım çıktı gördüm. Dört tane tılsım çıktı. İmparatoriçe kartı da çıktı. Değnek ası da çıktı. Hep güzel kartlar çıktı. Böyle kendini yenilemek için güçlü bir biçimde harekete geçeceksin. Elini attığın her konuda, bu konu ne olursa olsun başarı elde edeceksin. Hepsi çünkü çok güzel kartlar arkadaşlar. Hepsi. Şu seri hepsi güzel. Bakın bir, iki, üç, dört tanesi şey tılsım. Bir tanesi imparatoriçe, bir tanesi de as yani. Değnek ası, asaların ası. Bazen böyle hani arkadaşlarla, dostlarla alakalı bir e, zorluklar yaşayabilirsin. Bu konuda hani bu şey bir şey değil, sorumluluk almak durumunda kalabilirsin. Bir seyahat planın var. Bunu da yapacaksın. Maddi konularda da biraz dikkatli olursan, hesabını kitabını iyi yaparsan, e, önüne çıkacak fırsatlar var. Tılsımlar para şeyleridir arkadaşlar. Kartlarıdır. Sadece uyanık ol. Maddi getirisi iyi olabilecek fırsatları sakın şey yapma, kaçırma. Özellikle böyle Şubat ayın sonuna doğru böyle önüne çıkacak, çıkacak olan fırsatlara karşı uyanık ol. Getirisi maddi olarak çok iyi olacak. Bu fırsatları kaçırma. Hep çünkü para kartları çıktı arkadaşlar. Eğer beklenmedik bir gelişme olursa da biraz soğukkanlı ol. Senin düşündüğünün bazen hani tam tersi de çıkabilir. Fevri davranmazsan senin hayrına olacak diyebilirim. Çünkü şurada yönetici bir şey de çıktı. Evet, ciddi işlere girişeceksin. Resmi işlerini de çözeceksin. İnsani ilişkilerinde de ciddiyetle hareket edeceksin. Evet, biraz bazen hani e, ikiye bölünmüşsün. Altta çıktı o. Çünkü onu ona bağladım.
Bazen hani gereksiz işlerle de uğraştığını sen kendin düşünüyorsun ama öyle değil. Hiçbir uğraşın da boşa gitmiyor balık burcu arkadaşım. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz ama sizden bir isteğim var benim. Çünkü e, bana destek olmanız gerekiyor. Nasıl destek olursunuz? Yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Buna benim hani kanal olarak ihtiyacım var. Burada bir emek veriyorum. Onun karşılığı olarak sizden de onu istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.